Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son oyuncu çekeceğim. O zaman siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Ve yanımızda da Talha var bu arada arkadaşlar. Talha sesini ver.
Merhabalar arkadaşlar. Şu an bugün The Bridge oynayacağız. Adamların kalesine vuracağız, gol olacak.
Evet. Arkadaşlar yani uzun zaman önce zaten bir tane daha son oyuncu çekmiştik. Şimdi bir daha çekiyoruz ama bu sefer başka şeyden çekiyoruz.
Hadi bakalım.
Bunları yenecek miyiz sence Talha?
İnşallah.
İnşallah. Allah ben düştüm. Ama adamı da düşürdüm.
Ben düştüm.
Allah gitti adam, gitti gitti.
Hadi be.
Ama bu adamı
Sen istersen defansa kal, ben gol atmaya gideyim.
iki, bence sen üstten git, ben alttan hadi. Aa, alttan da hep adam geliyor ya.
Bak pek yemedi. Ben girdim, gol oldum.
Adam geldi, adam geldi.
Aldım ben onu, aldım.
Ben ben aldım.
Alamadım, alamadım.
Ben aldım onu.
Evet.
Allah adam geldi.
Vur şuna biraz. Tamam.
Vurdum.
Dört canı kaldı.
Ya o kadar altına elma yedim ki. Yani ciğerim ciğerim şey oldu.
Sen git ona, o, oha.
Adamı hiç vuramıyorum diye ki. Allah öldüm ben, hayır adam girdi. Ha giremedi.
Ben tuttum lan. Abartma o kadar.
Allah adam giriyor giriyor giriyor. Tamam girdi.
Alırız alırız ya, korkma.
Tamam. Ama bir sıfır önde şu an ya. Olsun arkadaşlar.
Sıkıntı olmaz. Sen git, sen git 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 git.
Tamam ben gidiyorum şu an, çok güzel gidiyorum.
Ben alırım bunları, alırım.
Şu an hiç kimse beni görmedi şu an. Hiç kimse beni görmeden gidiyorum derken.
Ah. Adamlar güzel oynuyor ya. Şimdi hakkını vermek lazım. Lan beni niye kırıyorsun?
Allah yanlışlıkla kırdım. Allah adam.
İkisini de düşürdüm diyecektim, düşmediler.
Allah. Tamam.
Ya hızlı yol yapacağım da korkuyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar sizden süper bir like istiyorum ve abone de olun. Allah. Neden bu kadar atıyorlar ki?
Ya, hı- şey yukarıdan mı gitsem aşağıdan mı gitsem karar veremiyorum. Adam o zamana kadar gol atıyor zaten.
Ben aşağıdan gidiyorum şu an. Ama çok güzel gidiyorum.
Tamam git git.
Gol oluyorum. Ve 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 gol.
Helal, son anda tuttum. Ben de var ya ölüyordum.
<laughs> Ölüyordum.
Sen git, sen git, sen git, sen git, ben base'deyim.
Tamam ben gidiyorum. Direkt gidiyorum. Ama adam adamlar alttan geliyor.
Tamam, ben birisini aldım.
Aa, tamam adam beni görmedi yanından geçtiğimi. Tamam gidiyorum. Gol olmaya gidiyorum. Gidiyorum.
Ya hadi be. İki canı vardı var ya.
Sen biraz daha tutsaydın var ya ben gidecektim, gol atacaktım ha. Önündeydim. Aa, şu an adamlar adamlar beni görmedi.
Sen tutsana biraz içini.
Hiçbirisi beni görmedi. Ve gidiyorum gene. Gene gidiyorum. Gidiyorum.
Git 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 git, git biraz tuttum ben.
Ve boom.
Helal. Helal.
Hadi hadi yeneceğiz. Aa bak gene alttan geliyorlar adamlara.
Ben yukarıdan yukarıdan gitmeyi istiyorum.
Gene alttan geldiler ya, o sıkıntı.
Aa, ben düşürdüm bir tanesini.
Tamam güzel. Tamam ben şu an alttan gidiyorum ama birisi beni fark etti. Şu an birisi bana dalıyor. Daldı ve öldürdü beni.
Yine düşürdüm aynı adam aynı saniyede.
Tamam sen... Aa, geliyor geliyor aşağıdan geliyor aşağıdan geliyor.
Öldü o öldü. Biraz canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Ölmedi. <laughs> Ölmedi ölmedi. Sen öldü dedin de ölmedi. Ve golü de attı.
Bunlar güzel oynuyordu. Ya puanım bunlardan çok da böyle girip girip çıkıyor ya ya canım sıkılıyor o yüzden.
Evet.
Adam şey yaptılar. E, ikisi de direkt daldı yani. Defanslarında kimse yoktu. Üç kişi olsak rahat rahat alırdık.
Ha. Ha. Allah <laughs> yanlışlıkla ben şeye düştüm ya. Neyse yine başlıyor.
İstersen başka oyunda oynayabiliriz bundan sonra.
Bundan sonra yani
Arkadaşlar yirmi like gelirse bedwars çekeceğiz.
tamam bundan sonra bedwars çekeriz. Allah. Aa dur. Ben alttan alttan gidiyorum. Allah <laughs> yanlış.
Bana niye kırıyorsun ya?
Görmedim ki. Ben gidiyorum.
Ben öldüm.
Ben gidiyorum şu an. Adam beni görmedi. Çok güzel gidiyorum. Hadi be.
Adam attı. Ben base'de yoktum. Aşağı düştüm. Doğana kadar zaten. Adam gitti bile.
Ha.
Adam geliyor bizim base'e.
Adam.
Aşağıdan geliyor. Aşağıdan adam. Adam aşağıdan geliyor. Sen öldün.
Hayır be.
Ben base'deyim ama öldüm. Ama gol attılar. Arkadaşlar bunlar zor ya. Bunlar birazcık zor. Adamların çok az canı var.
Düşürdü. Ah!
Tamam, ben onu aldım.
Evet.
Ben onu aldım aldım onu. Bir tane adam geliyor bizim base'e. Az canı var.
Vurdum bir tanesini.
Ama bir tanesi de bizim base'e geliyor. Ben onu öldürdüm. O da beni öldürdü. Tamam, bir daha geliyorlar alttan alttan. Al işte. Geliyorlar. Ama bir tane geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Alttan geliyor lan.
Tamam, hiç fark etmediler ama ileride fark edebilirler. Allah.
Böyle. Bir de ben gideyim. Sen biraz base'de dur.
Tamam. Ben base'de duracağım.
Abi. <laughs> Tamam, bitti. Diyeceğim.
Allah geliyor adam. Adam çatır batur geliyor.
Aa, blok koyamadım.
Oha, ben gidiyorum.
Bir noktada açamadım.
Çok iyi gidiyorum şu an. Ben çok iyi. Allah.
Başına geçelim bence.
Ama gerçekten ben çok iyi gidiyorum ha.
Hayır, tutuyoruz ama aynı anda geliyorlar. İki kişi geliyorlar. Bir şey yapamıyoruz zaten mantıken.
Bedwars gideceğiz artık ya.
<laughs> Aynen ya, yapacak bir şey yok.
Bedwars gideceğiz. Çünkü yani bu mod çok zor ya. Zor geldi yani bize.
Yani bu oyunu adam gibi adamlar oynuyor.
Evet. Yani pro olanlar oynuyor.
Bu arada Bedwars'ta da iki K olacağım ha.
Ne?
Az kaldı.
Ama
Bedwars'ta da diyorum iki K olacağım.
iki K mı? Yuh.
Şu an, şu an bir sekizim.
Sen Bedwars'ta çok kasıyorsun ha.
Aynen. Buradan kanma spotu verelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ne olur ve lütfen makro açmayalım.
evet. Makro açmayalım.
Ben şimdi Talha ne yapayım? Base'imi kaplayayım yoksa base'de mi durayım?
Sen bedi kapla. Sen bedi kapla.
Tamam. Tamam.
Ben gideceğim şimdi adamlara. Bir hızlı yolla gidelim bakalım.
Tamam. Ben önce bir dört altınım olsun öyle bedi kaplayayım.
Ben gidiyorum. Al şu şeyi.
Tamam aldım. Ve şimdi bedi kaplamaya gidiyorum.
Hatta artı bir de yünle kapla, yani iki kat kapla.
Üstünden de yünle mi geçeyim diyorum.
Yani
Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar şimdi üstünden geçiyorum.
adam geliyor bu arada, dikkat et tepeden. Ta yukarıdan geliyor.
Nasıl ya? Sen neredesin? Ha, ölmüşsün.
Öldüm öldüm. Adam son anda vurdu bana. Bir şey yapamadım. T N T'yi koydum, bed açıldı ama şey olmadı.
Ha. Bence biz adamları kırmamız lazım ya.
Da ilk önce bu saldırıyı bir kuşatmamız lazım. Adam geldi çünkü.
Evet.
Oğlum adam iki canı var, git öldü.
Vallahi ben öldüremedim adamı. Ben öldüm. Ya keşke dalmasaydım. Şimdi yumurtamız kırılacak, sonra ben öleceğim. Tam ölmedim. Hadi iki canı var adamın.
Aldım aldım.
Tamam. İyi.
Vuramazdı zaten kolay kolay da. Bir kat kapladım çünkü ben.
Talha bensiz gitme senin oraya ya.
Adamı öldürmem gerekiyor, o yüzden. Gitmek zorundayım.
Hı. Tamam. Adamlar kırıldı mı ki öldüreceğim? Ha, adamlar kırıldı mı ki öldüreceğim?
Hayır, adamlar kırılmadı da yani öldürünce te, arkanda arkanda gidiyor gidiyor, beyzeler beyzeler. Dön geriye dön, ne yapıyorsun?
T N T atacak. doksan dokuz T N T atacak.
Evet. Açacak. Yüzde
Altın atsana bana. Altın atsana.
Allah, adam geldi. Altın atamadım sana. Diğer adam da var bu arada. Tam öldürdüm ben onu.
Helal. Altın at bana. Altın at. Altın at.
Altınım hiç yok ki.
Tamam boşver.
Hadi bakalım ne yapacağız? Sence yenebilir miyiz Bedwars'ta bu adamları?
Zor gibi görünüyor şu an.
Evet.
Adamlara Gapple yiyip de almam lazım. Aha!
Ne?
Maviler onlara gitti. Gel gel, T N T'm var mı? T N T'm varsa kırarız şu an.
T N T'm var var. T N T'm var.
Ama yeşil de düştü. Eh, yes, güzel.
Sen neredesin?
Öleceğim ben.
Sen yeşillerin bezine mi gittin?
Evet.
Tamam o zaman geliyorum dur.
Ya makro ya. Of.
Öldürdü mü seni?
Makro adam makro. Hiçbir şey yapamıyorsun adamı. Adam yaklaştırmıyor seni.
Ben şu an gidiyorum. Gidiyorum adamlara.
Bir gram bile yaklaştırmıyor adam seni ya.
Ben adamların bezine gidiyorum şu an.
on beş kat kaplamamız lazım şu an base'i. Adam çok iyi oynuyor çünkü. Yani iyi oynamıyor aslında makro da.
Allah, adam geliyor, adam gelmiş, adam geliyor, adam geliyor. Adam beni öldürdü.
Evet. Öldürsün öldürsün. Adam makro zaten.
<laughs>
Anca öldürür, bir şey yapamaz ki başka. Bak bak bak. Bak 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 şuna bak.
Ya makro adam ya.
Abi beş metre ileriden de vurmazsın ya.
Öldüm ben de. Neyse bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Neyse.
E buraya girelim bir kere de.
Tamam. Bir maç bir
Ara Herobrine'de makro falan işe yaramıyor.
bir maç girdikten sonra bitireceğim videoyu. Ne gireceğim?
Son bir Herobrine atalım. Herobrine Chamber.
Evet tamam.
Bir videoda üç oyun.
Evet, bir videoda üç oyun. Çok uzun süre sürecek zaten <laughs> video.
Büyük ihtimal. otuz. otuz. Oo, evet. İki tane sweep var.
otuz dakika.
Ben buradan çıkarım. İki tane pro var. Yani çıkmam gerekiyor.
Tamam o zaman başka Herobrine Chamber'a gir.
Çünkü adam birisi illa makrodur.
Ha, yine aynı kişiler. Ay.
Hepsi pro mu bu adamın?
İki kişi sweep yani büyük bir ihtimalle birisi illa makrodur.
Evet.
Normalde burada çok birinci oluyorum. Zaten puanım iki yüz üç yüzlerde bitiyor.
Sen ne zaman makro olacaksın ki?
Yakında alırım makro. Yeter artık ya.
Allah. Ya Talha benim yerime oturdun ya.
Oturamadım. Bak iki tane sweep illa oynuyordur birisi bak. Bak oynuyor, gördün mü? Adam her yere sağ tık bassa zaten oturuyorsun otomatikman.
Zaten ben de her yere sağ tıklıyorum.
Aa, ikisi de var hatta şu an. Ama bak ya yanında doğuyor, kafayı yiyeceğim. <laughs> İşte bu yüzden sweeplerle oynamak istemiyorum.
Hmm.
Bak bak. Ve aa kaybetmem ki ben.
Nasıl kaybettim ben?
Kaybediyordu çocuk. İşte bunu yapmayı bilmiyorum.
Hmm. Şöyle olabilir mi acaba?
Hiç, hiç kimse bilmiyor zaten.
Hiç kimse bilmiyormuş arkadaşlar.
<laughs> Target atacağım. Umurumda bile değil. Target atacağım anasını. Target atacağım gel.
Target nasıl atılıyor, atılıyor ki?
Umurumda bile değil. Direkt adama e, full adama şey vuruyorsun.
Talha team olalım.
Tamam.
Ama birisi bana vuruyor ya. Aa, ölüyorum ölüyorum.
Ya aa, bana da he, target atarsın işte, target atıyorlar.
Bana da target atıyorlar ya.
Helal. Hadi be.
Bana da tar- hep bana target at.
Üç kişi gelip bana vuruyorlar sadece. Kafayı yiyeceğim.
Bana da bu arada. Aa bak düştüm. Ba- bana gene aynı kişi target attı.
Aferin. Sekiz kişi arka arkaya gidiyorlar ya.
İşte bende de öyle oluyor.
Allah Allah.
Az önce bende de öyle oldu. Önümde sekiz kişi var.
Önümde bilerek geliyorlar.
Ben ne yapayım?
dört beş kişi önüme geliyor ya.
Önümde sekiz kişi var benim de, ben ne yapayım yani? Düştüm öyle.
Ben game modda bile düşüyorum be.
Game mode'da. <laughs>
Nerede sweepler? He, sweep'in bir tanesini hemen almam lazım.
Al bence bir tanesi.
Aldım. Bir tanesini aldım.
Tamam güzel. Hep şu siyah olan bana saldırıyor he.
Abi yuh yuh ama yuh. O nasıl reflekstir? O nasıl dönüş ya?
Bence burada hiç kimseye dalmayacağım. Böyle gezeceğim.
Öyle yapman lazım mantıken de dalmazsan da oyunu adam da kazanıyor.
Ama bir şey olmaz, sen de puan alabiliyorsun. Allah ben düştüm ya bak.
Abi üçüncüyüm, iki puanım var. Şu Mali'yi bir
Ada gene bak gene aynı kişi beni düşürdü ya, çıldıracağım. Ya bak.
vuran kim?
Bak gene aynı kişi düşürdü beni. Hep siyahlı beni düşürüyor ya.
Dragon P V P git lan. İkiniz de gidin lan. Ben target atma, target atma. Dragon P V P'ye target atacağım, görecek o şimdi.
Az bence.
Sweep ya da Dragon P V P atacağım direkt. Umurumda bile değil. İsterse bana
Tamam ben direkt kazandım.
kırdım lan. Ho. Önüme geldi, direkt kırdım. Oh. Üçüncülüğü kapmam lazım. Sıralama da değilim çünkü. Of, üç kişi aldım maşallah bana be.
Arkadaşlar bunlar hep target atıyor ya. Değil mi? Değil mi Talha?
İki kişi işiyor ama hiçbir şey yapma bak. Sadece base'de dur. Adam zaten gelemeyecek.
Tamam sa- sadece base duracağım ha. Böyle.
Kimse kazanmasın abi. Umurumda bile değil. Sweep'ler kazanmasın da. Onlar kazandı tabii ki de. Kim kazanacak? Geliyor iki tane sweep. Basıyor parayı. Zaten otomatikman oyunu kazanmış sayılıyorsun. Da yok ki basalım sweep'i. Sweep de geliyor. Çatır çutur herkesi öldürüyor. Ondan sonra oyun zevki mi çıkıyor? Bu kademeler kalkması lazım. Kazandım bak. Sweep'lerin kimse kazanamadı.
Allah.
Kazandım.
Kazandın mı? Nasıl kazandın? Ben de kazandım. Allah. İnşallah. Ay! Ya bak. Ya.
Bana vermeyin. Tamam. Ve tamam, kazandım.
Kazandım. <laughs> Hadi bakayım.
Ben kazandım.
Beyaz olan, beyaz olanı kes, beyaz olanı kes.
E, olmadı. Beyaz olan.
Kes, kes, beyazı kes, git kes.
Kesemedim.
Sen kessin. Kesmeyi bilmiyor musun?
Biliyorum.
E o zaman niye kesmiyorsun? Oğlum bunların hepsi oyunu biliyor lan.
Belki olur diye. Al.
Evet.
Yani
Bütün şerifleri dövdüm.
neyse ben videoyu kapatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.